Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Bugün çok güzel bir gün. Ee, malum biliyorsunuz gurk tavuğumuz, porselen tavuğumuzda çıkım olacaktı arkadaşlar. Ee, iki gündür çıkım devam ediyordu. En son altında sekiz yumurta e, vardı biliyorsunuz. on bir yumurta koymuştuk. Üçünü boş diye almıştık. sekizi doluydu. Şu anda altı tanesi çıkmış. Yani dünden beri çıktı onlar hep. Ee, iki tane kalan yumurta kalmış. Baktım onda bir çatlak yok ama altında duruyor. Artık diğer yavruları da var. Oturur oturmaz kendi takdiri. Ben önlerine yemlerini, sularını koydum. İlk önce hemen videoya öyle gurk tavuğumuzla çıkımla başlayalım arkadaşlar. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Aman, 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 aman. Evet, maşallah, maşallah. Sizler de birer maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Altındakilerin tamamı gümüş zibrit yumurtasıydı. Şu anda e, altı tane var. E, anne yeterince huzursuz oldu ben buraları yaparken. İçini komple süpürdüm, temizledim. E, civciv yemi ve e, pekmezli suyumuzu koyduk buraya arkadaşlar. Komple. E, bir heyecan, bir telaş vardı. E, altında daha iki de yumurta var. Evet, yavrularını altına topluyor. Bunları bol bol göreceğiz inşallah arkadaşlar bugünden sonra. Bu çıkan yavruları anneye baktıracağız nasipse. Ee, şöyle bir göstereyim istiyorsanız size kısaca. Ya kızım, tamam. Tamam kızım benim. Bir kat da bir görsünler. Bir görsünler. Herkes merak ediyor ama bak. Tamam, şöyle dur. Evet, görünüyor mu oğlum? Evet, altı tane, iki tane de yumurta var arkadaşlar. Görünüyor değil mi oğlum?
Evet.
Tamam. Gördüğünüz gibi iki de yumurta var. Yumurtalarda bir çatlak yok. Hayırlısı, tamam. Sakin ol. Tamam, sakin, sakin. Tamam, tamam, tamam hadi. Bıraktım ben seni. Tamam hadi. Al yavruların altına da otur hadi. Hadi. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Gurk tavuk normalde bana hiç saldırmazlar. Ama işte bir annelik içgüdüsü var ya arkadaşlar. Annelik içgüdüsü geldiği anda böyle oluyorlar. Onları koruma şeyine bürünüyorlar. Evet. Yavrularını yedirmeye çalışıyor. Şöyle sizler görün diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bakın daha yumurtayı çekiyor o tarafa. Nereye oturacağını şaşırdı ya. Yumurtaya mı bakayım? Yavruyla mı ilgileneyim? Şu bir tanesi, şu en öndekinin, yani onun boyunun şu taraftaki tek olan değil de şunun arkasında yatan, bakın kabuk var etrafında. O kabuk değil de talaş. Evet, altına giriyor şu anda. O bakın yerde önü yatıyor. Bu bugün çıkmış belli yani. Ama kurumuş şeyi. Bak onu çağırıyor şimdi. Gözünü açamıyor yavrum. Bak o da kıpırdıyor şimdi, döndü. Aman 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 aman. <laughs> Maşallah maşallah. Sizler de birer maşallahınızı esirgemeyin. Şöyle biraz geriden duralım. Anne yavrularını nasıl altına topluyor ve yavrular nasıl annenin altına gidiyor görün arkadaşlar. O çağırdıkça gidiyorlar.
Evet. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet, toparladı. Şimdi hepsini altına alacak. Ya normalde benim yaptığım sistem yavrular çıktıkça böyle gecikme olduğu zaman yavruları alıp kalan yumurtalarında çıkmasını şey yapıyordum. Ama zaten altı tanesi çıkmış. Bugün e, yirmi üçüncü gün bitti arkadaşlar. Yani yirmi üç gün doldu şu anda. Ee, yok, yirmi üçüncü gündeyiz şu anda. Ya çıksaydı zaten öbürleri de hepsi aynı yumurtalar. Onunla çıkardı. Muhtemelen gelişimler durdu. E şimdi oturuyor zaten daha. Bugün de otursun da böyle. Yarın tekrar bir bakalım diyorum ben. İnşallah onlar da çıkar ama pek ümidim yok. Çıkmış olsaydı bugüne kadar çıkardı arkadaşlar. Onlar da bugün beraber çıkmış olurdu yani. Evet. Tek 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 topladı. Şimdi en son çıkan civciv yatıyor önünde. Daha o girmedi. Bakalım onu nasıl içeri alacak arkadaşlar. Bakalım. Yumurtası da dışarıda duruyor bir tane. Evet. Kendisi öğrenmeli yani bu işi. Kendisi ona yapacak, yaptıracak. Bir anne olarak ona onu yaptıracak ve o civciv o içeriye gidecek arkadaşlar. Evet. Garip paşam da ötüyor, garip paşam. Evet, bakın. Tamam. Şöyle biz ışığı biraz geriye tutalım oğlum. Tahminim benim şeyden ötürü. Tamam kızım, sakin ol, sakin ol. Ben şurayı bir kapatayım önce. Tamam. Şurada kekliklerimizden güzel bir gelişme gene. Yumurtluyorlar arkadaşlar. Şöyle. Bir tane daha yumurtlamışlar bugün. Onu da şöyle şuraya koyayım ben. Evet, şimdi ikinci haberimize gelelim mi arkadaşlar? <laughs> Bir tanesini bitirdik. Ee, gurk tavuğumuz e, çıkımını yapıyor, yaptı. Haberimiz burada. Şöyle değil oğlum, bana beni gösterme burada. Arkadaşlarımız artık desin ki ne oluyor burada? Ne oluyormuş burada? <laughs> Evet arkadaşlar, Gold Seramamız gurk oldu gene. Tamam. Tamam, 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 tamam. İki gündür yatıyor arkadaşlar gene bu. Ee, biliyorsunuz zaten aşağı yukarı bir ay oldu herhalde. Tamam, bana dönebilirsin oğlum.
Aşağı yukarı bir ay oldu herhalde arkadaşlar. Bir ay önce ee, gurku bit, yani şöyle civcivleri çıkarmıştı. Alıp ben ana kucağına götürmüştüm. Şöyle bir hafta on gün sonra yumurtaya başlamıştı. Üç hafta, üç hafta boyunca yumurtladı. Şimdi tekrar gurk oldu. Ya bu benim elimdeki grup, bu Serama grubu. Porselen bu ve Blue. Bunların sistemi bu arkadaşlar. Eğer civcivleri altından almazsam, ana kucağına götürmezsem iki ay bakıyorlar o civcivlere. Ondan sonra bakmayı bırakıyorlar. Ondan sonra e, bir hafta on gün sonra yumurtaya başlıyorlar. Ondan üç hafta yumurtlayıp bir daha gurk oluyorlar. Ama ben daha fazla yumurta almak için devamlı e, gurk olduktan sonra civcivleri çıkardıktan sonra aldım altlarından. İlk gurkluklarında onlara baktırmıştım. E, şu anda bunların hepsinin üçüncü gurklukları. E, zaten geçen sene dördüncü ay doğumlu bunlar. iki bin yirmi dördüncü ay. Şimdi beşinci aydayız. on üç aylıklar üç defa gurk oldular arkadaşlar. Yani bu döngü böyle dönüyor. Hintlere rakibiz yani, öyle söyleyeyim. Aşağı kalır bir yanımız yok seramalarda. Ee, yani hepsi mi böyle bilmiyorum. Sadece benim elimdeki gruplar mı böyle onu da bilmiyorum. Ama böyle bir durum var burada. Ya mutlu ediyor beni ama bazen de çok oluyor arkadaşlar. Yani bazen aşırı çok geliyor. Buradaki civcivlerimiz ne alemde? Şu eldivenleri çıkarayım da korkmasınlar eldivenimden. Bunlar da büyüdüler arkadaşlar. Maşallahınızı esirgemeyin. Görüyorsunuz. Şöyle paçalar. Maşallah. Zibrit, zibritimizi görüyorsunuz. <laughs> Küçücük ya. Bu da büyüdü. Burada iki, iki tane seramamız var burada. Evet. Bir tanesi bu. Bu büyüdü. Bir tane daha şurada var. Bunu, bunun ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Bu biraz daha ufak öbürlerinin öbürüne göre. Bunun ayağı sakat doğmuştu. Hatırlıyorsanız bunu tedavi etmiştik arkadaşlar. Birer maşallahınızı esirgemeyin. Bunlar buradalar. Gayet iyiler. Sağlıklılar çok şükür arkadaşlar. Şöyle kapatalım burayı. Şurada Japonezlerimiz buradalar. Onlar da bakın gurkumuz üstte yatıyor. Ona daha doluluk kontrolü yapmadım. Ee, iki tane yumurtlamış. O yumurtayı da ben alayım oradan. Evet. Yumurta yapıyorlar arkadaşlar. İşte ya bir belli olmuyor. Bir gün yapmıyorlar. Öbür gün iki tane geliyor. Ondan sonra bir gün gelmiyor. Ondan sonra bir tane bir tane yapıyorlar. Ee, yani Japonezlerde şeyi tutturamadım hala. Çünkü bu iki tane şu anda yumurta yapanların ikisi de yeni gruptan çıktı yani. Birisi yeni başladı yani eminim. Öbürü de birkaç gün önce başladı zaten. Onlarda durum böyle. Zibrit kızımızda arkadaşlar bir gelişme yok. Ayağı gene aynı. Bakın orada şimdi tek ayak duruyor. O yumurtayı bir alayım oradan. Yumurta yaptılar bunlar da.
Gel gel sen de gel. Üzerinde pislik bulaşmış ya. Şöyle. İki yumurta var. Ya arkadaşlar bilmiyorum ya. Yani böyle bu idare ediyor ama yani lif kopması herhalde arkadaşlar ya. Yani hiçbir şey yok ayağında. Şurada bakın sanki şuradan kırılma var gibi. Bakın şu orta parmakta. Bakın şu büktüğü yer var ya, tam şurası. Tam şurada bir kırılma var gibi. Bakın bastırdığım zaman buraya şöyle düz yapayım. Yok, bir şey tepki vermedi. Tam şurada bir sıkıntı var. Ya ben de bilmiyorum yani, inanın. Bir gün bantladım gene tekrar o şeyden sonra. Bantı sökmüş atmış komple. Yani öyle öylesine de yüz yuvarlak bantlamanın da bir anlamı yok bunu. E, faydalı olacak şekilde bantlamamız gerekiyor. Yani buraya hani gerçek manada bir alçı gibi bir şey yapmam lazım. Onu düşünüyorum. Bu çocukların şeyleri var burada. Hanıma söyledim de ondan yapacağım ayağını arkadaşlar. Ee, böyle çocukların alçı ellerini böyle bastırıp da hani el ayak izleri çıkardıkları şeyler var. Ben de diyorum aynısından onu alıp ayağını böyle üzerine bastırıp o şekilde tutup böyle bir on dakikaya donuyor. on dakika onu bekletip öyle ince bir şekilde onu yapıp o şekilde dursun yani. Onu yapayım donsun, birkaç hafta dursun. Onu zaten şöyle çıt diye ayırdım mı sonra tabii insan gücüyle o kendisi onu ayıramaz yani. Öyle bir alçı sistemi yapayım diyorum. Ee, yoksa e, ya lif kopması bence. Yani bu lif kopmaları da biliyorsunuz e, uzun sürüyor. E, ne kadar zamanda iyileşeceğini kestiremezsiniz yani arkadaşlar. Kiminde iyileşir, kiminde iyileşmez, altı ay sürer. İşte hayvan buna dayanamıyor o dönem zarfında. Hayırlısı olsun diyelim. Gurkumuzda çıkın böyle bu şekilde arkadaşlar. Bugün e, bu güzellikleri sizle paylaştık. Dışarı çıkalım hadi. Evet. Diğer yarkalarımız dışarıda, her şey yolunda ama havalar kötü arkadaşlar. Biz de bir hafta daha burada her gün yağmur yağacak. Almanya'nın yağmuru eksik olmaz. Bu dönem zarfında yağmur kestiği anda yerler ıslak ama şöyle hani cıpır cıpır bir su yok. Hepsi çekiyor suyu. Ee, gene de ne yapayım, hayvanları tutamıyorum içeride yani, gördüler mi çıkıyorlar. Yani bunlar da bu şekildeler. Ben cüce koşinleri de açayım, sen onları çek oğlum, onlar da çıksınlar dışarı.
Bilgen gel gurku çek. Koş koş koş. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar bakın kendi kalktı, suyunu içiyor. Pekmezli suyunu koyduk oraya. Böyle alayım mı? Biz geldik ya, huzursuz oldu hemen. Böyle en son kapanışı buradan yapalım. Gene kalkmışken kendiliğinden kalktı. Evet arkadaşlar. İnşallah o kalan iki yumurta da çıkar. Dualarınızı bekliyorum. Gümüş zibritleri bir türlü çoğaltamamıştık biliyorsunuz. Ee, şimdi inşallah çıkardık bakalım. altı tane şimdi çıktı. İnşallah bunları da sağ salim büyütürüz. Evet. Anne şimdi yer yapıyor. La civcivler altında kaldı. Ne ediyorsun kızım? Allah Allah. Şimdi onları oraya çekecek. Evet köşeye. La ne yaptın? Hey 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 hey. Hey. Evet yumurtaya şey yapıyor arkadaşlar yani bakın. Evet alıyor bakın gördünüz değil mi? Yumurtanın birini aldı. Şimdi öbürünü alıyor. Evet oraya kendine yer yaptı. Bakın civcivleri nasıl toplayacak hep beraber izleyelim arkadaşlar. Bir tanesinin üstü örtük kaldı altta. Nasıl seçecek onların hepsini izleyelim. Gerçekten. Evet. Ha, önlerini açtı ki o şey yaydı. Sapı samanı daha rahat yürüsünler diye mi? Bir tanesi samanın altında arkadaşlar şu anda. Evet oradaki. Tamam. Tam o evet onun yanındaki. Sen şimdi geriden çek de gözüne fazla ışık gelmesin oğlum. Heh, öyle. Şeyle yaklaştırabilirsin babacığım. Az daha geriye dur. Heh. Az daha geriye dur. Bakayım ne yapıyor izleyelim. Hı. Az aşağı in. Evet arkadaşlar şu anları yani gerçekten ben de merak ettim ne yapıyor şu anda. Orayı bir yaydı. Şimdi yavrularını, o bir tanesi bugün doğmuş arkadaşlar, o bu tarafta olan, evet topluyor altına şu anda. Bir tane kaldı orada. Bakayım onu nasıl çekecek altına. Çünkü hep çağırarak çekiyorlar arkadaşlar. Yani şimdi o civciv pek şeyli değil, hareketli değil daha yeni doğmuş bugün belli. Diğer iki tanesi canlı. Dünden doğma onlar belli yani. Evet bakın şu an kardeşi üstünde arkadaşlar. Evet düştü bakın üstünden. Evet. Evet. Evet tek tek hepsini geri topladı oraya. Bakın gidiyor. Hadi hadi bakayım sen de hadi aman aman aman. Şimdi ben müdahale etmek istemiyorum. Zaten elime saldıracak. Ben elimi uzattığım anda daha da çok huzursuz olacak. Kendi doğasında, kendi şeyinde bırakıyorum arkadaşlar. O şekilde yapmasını istiyorum. Evet. Toplayacaktır. Hepsini altına toplayacaktır.
Ee, hadi bakayım kızım, öbürünü al. Asıl o bugün doğdu. Ona bir bak, ilgilen biraz. Kekliğimiz de ötüyor. Bu arada bu sinyalleri keklik veriyor arkadaşlar. Duyuyorsunuz değil mi? Vunk diye yapıyor böyle. Oğlum yapıyor onu. Oğlum sen yapıyorsun değil mi oğlum onu? Ha benim kınalı kekliğim. Sen mi yapıyorsun onu oğlum? Kaldır bakayım şuraya bir kekliğimize. Benim oğlum ona wink diyor değil mi oğlum? Nasıl diyorsun sen? He? Aferin. <laughs> Tamam aşağı. <laughs> Mesaj alınmıştır. Evet arkadaşlar. Şu bir tane kaldı dışarıda. Bekliyorum onu almasını ama o şimdi evet ötmeye başladı. Anne onu çağıracaktır tekrar yanına. Evet, şu an ona bakıyor. Evet. Peki arkadaşlar, inanın yani ben gözümü alamıyorum ama videoyu burada bitirelim. Ben böyle bakmaya devam edeceğim ona. Buna hiç şüpheniz olmasın. Bugünlük burada vedalaşalım. Ee, yarın pazartesi, yarın videomuz yok. Ee, Salı günü tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu sevgi ve selamlar arkadaşlar. Evet, çağırıyor arkadaşlar. Altına gelmesi için şey yapıyor onu.